Masallar çocuk gelişimi için oldukça önemli ancak son zamanlarda çok büyük bir tartışma konusu aynı zamanda içerikleri sebebiyle. Bugünkü konuğumuz tiyatrocu ve aynı zamanda yaratıcı drama eğitimleri veren bir isim Mehmet Erbil. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Masallar çok tartışılıyor son zamanlarda.
Evet.
İçeriklerindeki şiddet ögeleri e, oldukça öne çıkartılıyor.
Hı hı.
Fakat aynı zamanda çocukların ve yetişkinlerin de hayal gücünü geliştirmesi açısından da oldukça önemli birer araç. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi masal, eee, dünyanın en önemli, eee, diyebileceğim, eee, kişisel gelişim aracıdır. Eee, masal her şeyden önce hayal gücüdür. Ve bu işi yapan, en iyi yapan insanlar da çocuklar. Dünyanın en önemli hayal kurucuları. Aslında, eee, masalın değil de çocukların masalda, eee, önemli bir katkısı ve yeri vardır. Çünkü bu yaratım sürecinde, eee, çocuklar çok önemli bir, eee, faktördür. Şimdi masallar, eee, mitleşmiş, işte, eee, kulaktan kulağa aktarılan, aslında mitolojik bir takım, eee, ve fantastik kahramanların içinde bulunduğu bir, eee, hikaye biçimidir. Eee, ne yazık ki birçok masal şiddet içeriyor. Çünkü masallar ilk etapta çocuklar için yazılmaya başlanmamıştır. Bu hikayeler sadece yetişkinler için yazılmıştır. Ama, e, çocuklar bu işin uzmanı olduğu için kendilerine bir pay çıkarmaya, e, çabaladılar. Çünkü masalları çok sevdiler. Çünkü onların işiydi. Bırakın yetişkinler, siz yapmayın, biz yapacağız dediler.
Masallar çocukların hayal gücünü çok olumlu etkiliyor dedik.
Evet.
Ee, ne gibi katkıları var masalların?
E, masal mevcut olan, e, hayal gücünün daha da artmasına neden olur. E, onun dışında, e, imgelem, e, empati kurma, e, sonra iletişim kurma aracı olarak da kullanılır.
Ders çıkarma.
Ders çıkarma, evet, hani öğüt verici bazı masallarımız var. E, genellikle Türk masallarında öğüt verici, e, e, öğeler kullanılır ama, e, çocuk bundan tabii ki, e, faydalanır. E, masalı doğru anlatmak, doğru telaffuz etmek çok önemli aslında çocuğa. E, olduğu gibi masal anlatıldığı zaman, çünkü masalların içerikleri bir yetişkin için yazıldığı için, e, çocukta ciddi tahribatlar yaratır. İşte kibritçi kızın sonunda ölüyor olması.
Evet.
Bu bir travma. E, bir de bunu sahneye taşıyorsunuz.
Çocuk o tiyatrodan içeri bir daha girmiyor.
Ama günümüz uyarlamalarında belki küçük değişiklikler yapılabilir. Pamuk Prenses'le ilgili değişik uyarlamalar yapılıyor. Bremen Mızıkacıları ile ilgili olarak da çok değişik uyarlamalar yapılıyor.
Evet.
Burada aslında önemli olan belki de anne babaların bir sohbet aracı olarak da masalları kullanması ve masal içeriklerinin çocuklar üzerinde yarattığı olumlu etkileri de öne çıkarması.
Bunun farkında olan anne babalar masalı okurken e, gidişat biraz farklı olduğu zaman kendince katkılarda bulunup hikayenin akışını, seyrini değiştirmeye başlarlar.
Dolayısıyla aslında anne babalara şunu söylememiz lazım. Ona masal anlatmalı, onunla birlikte masal kitapları okumalı. Böylelikle çocukla hem onun düşüncelerini öğrenebilecek hem de çocukla iletişim kurmanın bir yolunu açacak.
Evet, iletişim. İletişimin en büyük yolu.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Kesinlikle. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.